İşte biz de Minecraft para savaşları yani Money Wars oynuyoruz. Artık buna da başladım. Bu çok güzel olacak bence. Çünkü iki kere oynadım daha önce bunu. Ve çok güzel sarıyor. Bayağı sarıyor. Evet. Olmayın, ben olacağım. Bayağı sarıyor. Bir de lag. Tabi Fraps'te bir de kastırıyor. <gasps> Allah kılıç. Fraps'te kastırıyor tabi. Böyle. Şunları bir çık çık çık. Allah. Allah. Kastırıyor bizi bayağı. Şimdi biz Money Wars'ta amacımız şu. Şimdi bize 10 dakika süre veriyorlar ve buradan 30 tane iron alıp ne desem altınları açıyoruz. 16 altınla da diamondları açıyoruz. Kural böyle. Bunları açarak da kendimizi zırh falan yapıyoruz ve duvarlar açıldığında buradaki ortada şey olacak. Ortada ne desem zümrüt var. Zümrütte de diamond zırh yapabiliyoruz. Bence bu güzel bir özellik. Şunları al al al. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Money Wars çok sarıyor bence. Hani çok kişi videosunu çekiyordur ama bence çok sarıyor. Ne çok. 30 tane oldu, biz hemen gidelim. Çı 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 çı. Kılıcımızı harcıyoruz. Hemen gidelim şuraya. Şurada da altın var. Biz açız ama. Allah. Biz bence direkt yemek alalım. Canavarlar gelecek. Allah. Allah. Ah, sağ ol. Çekil bir. Abi öleceğim ben herhalde. Allah Allah. Öleceğim, aynen öleceğim. Bayağı sarıyor çünkü. Oynadım, bayağı bayağı sarıyor yani. Şuradan da biraz iron alalım, koşamıyorum. <clears throat> Koşamıyorum, bana yardım edin, ben yaşlı bir neneyim. Dedeyim, ne fark eder. Gidemiyorum. Çat çat çat. <gasps> Allah Allah Allah. Ölmem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Ölürsem eşyalarım gitmiyor ama altınlarım gidiyor. Ya da her neyse, demirim varsa ne varsa işte. Adam diamond kılıç ya. Ay, diamond sandım. Evet, şöyle bir gidelim hadi. Çok yavaşız dostum. Şöyle şuradan ne yapalım? İlk yemek biraz.
Şimdi şöyle bakın, zümrütle alabiliyoruz bunları ama 3 yani maliyetli değil bence. Orta zaten direkt biz 2 saniyede bir zümrüt çıkıyor. Öyle. Evet. Şimdi şuradan biraz 16 tane bir çıkartalım. Ne yapıyorsunuz la? Manyak mı bunlar? Manyak ya. Bizimkiler manyak. %100 manyak. Baksana. Obsidian'la kapamışlar. Onları harcınızı. Bir de amacı şu. Burada Wither'lar var. Bizim Wither'larımız. Onlar şey yapıyor. Burayı temsil ediyor. Ne desem. Hani onları öldürseniz hani Egg Wars'taki gibi yumurta kırmış gibi oluyorsunuz. Burada da Wither var. Wither, Wither. Abi nasıl tutturuyorlar? Allah, çok pis tutturuyor bu. Ben manyağım. Çı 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 çı. Aklıma takıldı şu sözcük. Çat çat çat. Herhalde deliyim ben. Allah, çık çık çık. Gaz onu ya. Ben burada ölüyorum. Abi öleceğim. Hayır, ölmemeliyim. Ölürsem yazık. Şuradan hemen çıkayım. Allah Allah Allah. O, ölmeyeceğim. Hayır hayır. Bir vuruşta ölebilirim. Tamam. Buraya gelemiyorlar zaten. Oh, iyileştik, tamam. Şimdi şuradan biraz yiyelim. Evet, altta görüyorsunuz 5 dakikamız kalmış. Bize 10 dakika veriyor. Şimdi şu Diamond'a gidelim. Diamond'da çok şey bayağı abanıyorlar şeye. Ne desem yani. Şimdi bir tane Golden Apple yapalım da ne olur ne olmaz. Orada bayağı taş kılıçlı bosslar çıkıyor. Şurada bir tane Golden Apple yapalım. <clears throat> Gelin de şurada. Şöyle canımız rejenlensin, öldürmesinler. Yoksa sadece zırhlarımız falan düşmüyor da sadece şeyimiz düşüyor. Neyse <clears throat> dur bir tane açalım. Mesela bakın. Allah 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, çok pis vuruyorlar. Hayır, benim diamond'ım o. Diamond benim. Çı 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 çı. 3 hadi. Bir 3'e bir zırh yapıyoruz. Bir 3'e bir zırh. 5 hadi 6. 12 tane lazım, hatta 17. Oğlum hepsi bana geliyor. Adam. Al şunları, çek kendini, çek kendini, çek kendini, çek kendini. Çek kendini, çek kendini, çek. Çek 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 çek. Çek çek kendini. Oğlum benim kılıcım kırılacak. Bir git ya. 9. Hadi 10, 12 olsun yeter. 10. 11.
Allah bayağı yardır. Yardır. 4 dakika kalmış. Bence iyi yani. 12 tane biz set çıkardık. 5 tane de demir kılıç yapıyoruz. <clears throat> 5 tane demir kılıç. Şöyle alalım. Benim kılıcım kırılmak üzere. Ve yemek de alırız. Ben şuraya gideyim de biraz toplayayım, yemek memek alırız. Abi bunlar manyak mı ya? Manyaksınız ya. Ça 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 ça. Allah Allah Allah. Lag oldu. Lag oldu. Lag oldu. Lag oldu. Lag. Lagır. Lagır. Lag lag. <gasps> Kılıcım kırıldı. Kılıcım kırıldı. Ölemem. Ölemem. Ha, kavga edin siz beraber. Canım siz kavga edin. Abi nasıl vuruyorlar ya? Muhteşem vuruş ya. O ben bunun arasını bir daha girmem. 2 golden apple yapalım. Abi bizimki manyak ya. %100 manyak. Bizimkiler %100 manyak. Baksana ne yapıyor? Obsidian. Bunu kapasanıza. Manyaklar. 2 golden apple. Bizimkiler çok manyak ya. Abi ne yapmışsınız ki? He? Abi ve FPS 20'de ya. Çok kötü. Uf, çok kasıyor. FPS droplanıyor. Alma şunu. Ben de oradakileri alırım. Ha. Ha, oha. Oha. <laughs> Abi yapma bunu bana işte. Bunu videoda yapma. Bunu sadece videoda yapıyor arkadaşlar. Allah ama bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim. Videom renderlanıyordu. O açıldı. Kusura bakmayın yani. Özür dilerim. Videom açıldı. O yüzden kusura bakmayın. Video renderlanınca açılıyor da. Ne oluyor? Evet. Bayağı zamanımız kaldı. Bizim hemen kılıca ihtiyacımız var. He, burada bekle bekle, tamam. Sana bekle diyen mi oldu lan? Tamam. Öldürün lan şunu. Kralınız emrediyor. Aha 4. Bir tane daha, hadi bir tane daha. Şu açılmadan bir tane daha gelsin. Ah tamam.
Hadi. Hadi. Uf, biri şunu kapatsın ya. Şunu bir kapatın ya. Allah aşkına seversen. <clears throat> Hemen direkt ortaya yardıracağım ben. Bizimkiler kapatır herhalde. Şu açılsın. Şöyle. Aynen bizimkiler herhalde kapatır diye düşünüyorum ama kapatmayacak belli. Mecbur ben kapatacağım. Bu görev benim. İskeleton dışarı çıkması yasak. Buradan çıkamıyorlar diye biliyordum ama çıkıyorlarmış. <clears throat> Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Tamam tamam, gelmiyorum ben. Gelmiyorum ya. Gidin. İstemiyorum sizi. Oğlum Wither çıplak çıplak orada ya. Çıp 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 çıp. Yok, food değil. Abi bizim ne saçma bunlar. Abi kapatsanıza. Adamlar gelip kıracak şimdi. Öldürecek. Bir de bunun canı var görüyorsunuz. Can. Can. Can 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 can. Diyor ki ha tamam, bizimkiler kapatıyor. Tamam. Bak gördüğünüz gibi orada açıldı. Şimdi ben bir golden apple yiyerek gideceğim. Şimdi hemen hemen koş koş koş. Aa, biz 11 kişiyiz, tamam, bu avantajlı. Şu çıyanları öldürmeye gidiyoruz. Şu üstlerde zümrüt çıkıyor işte. Bildiğiniz üzere dur dur dur, sen buraya gel, sen. Sen. Şununla oyna biraz, şununla oyna biraz, şununla oyna. Biraz şununla oyna, tamam mı? Biraz şununla oyna kardeşim. Kardeşim benim. Ya abi hep maviler kapıyor, buna gıcık olayım. Dur ben de geliyorum, bekle bekle. Bekle la bekle. Çı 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 çı. Allah abi lagına var ya, lagına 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 lagına. Aa, aldım aldım alayım. Ah oh be. Şunu ye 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 ye. Bura benim kardeşim. Tamam, diğer tarafta benim olur. Hop hop 4 5 6 7 8 9 10 11. Tamam, ben de bunu da beklerim. O adam nasıl çıktı oraya? Çı çı. 10 12. Hı. Dur. 16. Abi çok laglı ya. %100 laglı. Bunun da maksimum seviyesi böyle. Böyle. Aynen çıktı. Mavi geliyor. Çı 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 çı. Motor gibiyim maşallah. La ölmemek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Abi ölemem. Şimdi ölemem. Hayır. Hayır. Ben direkt aşağı Bizim base'e gideceğim. No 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 no. Hemen base'e gideyim. Bura turuncu değil mi? Bizim inşallah şey öldürmezler. Bir dakika, adamlar orada mı? Yok yok, tamam. İyi bizimki. Ben adamlarınkini kırmaya mı gitsem? Şimdi biz direkt bir hemen çekelim şu zırhı. Çek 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 kanka, çek çek. Çek zırhı. Şöyle. Tamam, biz diamond'ız. Şimdi şundan da oh. Mis. <laughs> Abi bir tane daha lazım ama boş verin ya. Hiç gerek yok. Şimdi bir tane de golden apple ama bizim bayağı golden apple yapmamız lazım diye düşünüyorum. Ben bunları kırmaya mı gitsem ya? Ben şuradan o zaman biraz kapam. Siz kime dalıyorsunuz diyeceğim buradakilere. Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Ça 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 ça. Oğlum hepsi bana geliyor. Ah. Tamam, bizim adam kapıyor. Tamam, burası sıkıntı değil. Şimdi bize boş verin. Abi tamam. Allah of. Burası sıkıntılı biraz mı? İskeletler çok kötü. Sıkıntılı bu iskeletler. İskeletlerde bir şey var. Bence çok habire vurup duruyorlar. 3. Hadi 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 hadi. Hadi 4, tamam. Bize 3 tane yeterli. Bize 3 tane yeterli. Lan. 3 tane yeterli golden apple. Şimdi bir de kazma yapalım. Kırmaya gideceğim. Ama onlar obsidyenle kaplamıştır büyük ihtimal. Aynen, obsidyenle kaplamıştır %100. Ama ben de kazmayı deneyeceğim yani, ne yap? Denemek zorundayız yani. Ben arkadan dolaşacağım. <clears throat> Bakalım adam çok... Ha, hep bizim adam dolu bura. Biz bence video kazanacağız ha. Videoda kazanacağız çünkü ben uğurluyum. Ben uğurlu bir çocuğum. Gel lan buraya. Git buradan. Git buradan. Abi obsidyen ya. Üf. Hiç yapamam. Ya hiç yapamam ya. Allah bizim adammış da korktum. Ben ne kadar korktum la. Ça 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 ça. Ben adamlarla kapışacağım, bunlarla kapışıyorum. Yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun. Çu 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 çu. Öldü adam la, öldü. Adam öldü la, adam öldü.
Şuradan alalım. Ben direkt gizlice gideceğim. Bir golüm. Böyle alırlar kardeş. Alırlar kardeş. Abi obsidian ya. Şuna sinir oluyorum. Ço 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 ço. Ço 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 ço. Oğlum dördünüz birden niye dalıyorsunuz ki bana ya? Dördünüz birden niye dalıyorsunuz? Gördünüz mü? Sadece ne desem itemlarım değil de hani ne desem tokenler düşüyor yani paralar. Diamond, gold, iron desem onlar işte. Bakın üzerimde duruyor. Yani bu ayrıcalık da güzel. Bizim hemen hemen gold'a gitmemiz lazım. Gold. Iron'muş bu. Oo, iron düşmüş. Oo, 7 tane. Oo, iron ha. Abi bizim hemen güzel bir kazma yapmamız lazım. 7 tane güzel bir mi? 10 tane yapıyoruz değil mi? O zaman 10 tane toplayacağız mecbur. Hani 10 tane toplayacağız var ya, o zaman kırarız %100. Abi çekil, ben kırmaya çalışıyorum. Bu adam gelmiş şey, benim diamondlarımı çalıyor ya. Hadi hadi bir tane daha. Hadi tamam. Tamamdır. Tamamdır. İyi gidiyoruz. Bir dakika, ben bir şey ayarlayacağım. Bu tamam. Bir şey ayarlamama gerek yokmuş. Bizimkiler niye obsidian? Adam yok değil mi lan orada? Bakayım gene de. Tamam, iyi bizim. Bizim iyi bizim. Şimdi bizim hemen iki dakika ne yapmamız lazım? Ne yapacaktık? Aynen aynen aynen. Tamamdır. Ben şimdi şunları bir almaya gideyim. Şu gold'a biraz bir tane bir daha gidelim. Şey birazcık golden apple yapalım.
Golden Apple, beni bekle. Allah Allah Allah, çok kastı ya. Uf, şu kasmaları istemiyorum. 2 FPS. Ay, 2 FPS nedir? 4. Ben buraya girmeyeceğim bu FPS ile. Bekleyeceğim, oturup oturup bekleyeceğim. Oturup bekleyeceğim. Bu arada bu sıkım benim değil. Benim bir tane arkadaşım var. O girip duruyor. O yüzden kusura bakmayın. Ki hayır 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 gelme. Hayır hayır gelme. Hayır hayır, iskelet iskelet kardeş, iskelet kardeş, iskelet iskelet kardeş, iskelet iskelet kardeş, iskelet kardeş. Bir tane daha hadi hadi, bir tane daha hadi. Tamamdır. Tamam, ben de şu kazma olduktan sonra ben her şeyi kırarım. Yok yok. Çat. Çat. Birazcık da normal şey toplayalım. Birazcık da şey yapalım. Blok. Adamlar giremesin diye. Hop. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Oo, oo abi o ne? Abi. Oo. Abi bu ne biçim zombi? Zombilik. Zombilik diz boyu. Neden zombi taklidi yapıyorsunuz dedim. Ben direkt adalarına koşuyorum. Ada demeyeyim de. Ne alıyorduk, ne alıyorduk? Blok. Evet arkadaşlar, bunu izlemediyseniz şey vardı. Bundan önceki videoya gidebilirsiniz. Sağ altta çıkan tabii, sol altta çıkan da değil. Şey vardı. Bundan önce Skyblock atmıştım serverda başka Semih'le. Onu da izleyebilirsiniz. Şurada tamam, bizim adam. Ben aynen. Ben şunu bir şey yapayım da. Allah Allah Allah. Sen kimsin lan sen? Sen kim? Sen çık. Sen onu hallet kardeşim. Allah Allah, ulus cebeci, ulus cebeci. Beyler geliyorlar beyler. İyi sıkının, savunun. Mallar. İşte böyle fake'e getirirler. Benim iki can daha fazlalığım var. Allah, ama onlar da adam olarak fazla, hayır biz daha fazlayız. Gel la buraya, gel. Gel gel. Siz kimsiniz? Siz kimsiniz la? Siz kimsiniz oğlum? Abi bu enchantlı ama ya. Bu enchantlı ya. Bu enchantlı ama ya. Bu enchantlı. Abi hayır, abi hayır, abi. Abi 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 teşekkür ederim ya. Abi çok, çok teşekkür ederim ya. Çok dur dur. Oo tamam tamam tamam. Ben öldürmüşüm yani, benim gözümden bakıyor 10 saniye.
Abi git git git. Abi git abi. Çı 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 çı. Öldür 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 öldür. Abi kırdılar bizimki. Bizimkiler kırıldı. Kırdılar bizimkiler. Şans Bitter King. Oğlum sizinki kırıldı, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Lan siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Sizinki kırıldı. Tamam mı? Yoksa bizimki mi lan? Yok, bizimki değil. Beni koru kardeşim. Bak şimdi kırıyorum, bak ne olacak. Evet tamam, öldürmüşler işte, ne güzel. Ama adamın enchantlı şeyleri düştü. Ben bunları enchantlı şeyler alayım. Adamın enchantlı kılıcı düşmemiş. Ne güzel. Ne kadar ucuz ya. 700 liradan 500 liraya düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Ha biz bak bunu %100 size diyorum ki %100 kazandık çünkü 3'e bak bu adam şeyliymiş. Tamamdır. <laughs> Ha, %100 kazandık. Benim hiç zırhımı almam gerek yok. GG %100 GG. Başka adam var mıdır? Ha, burada da adam bir tane var. Bir tane daha var. Aa, ikisi de orada, ikisi de orada beyler, ikisi de orada. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ço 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 ço. Bir tane daha var, bir tane daha var. Nerede o? Oğlum biz 10 kişi bitiriyoruz oyunu. Yeah, GG GG. GG bunu yazarım. La yazamadım. <laughs> Bak. GG. Evet. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun sonuna geldik. Para savaşları oynadık. Daha çok bunun gibi videosu gelmişsiniz. Aşağıdan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler, görüşmek üzere.